Türkçe'de biz fiile ve isimlerin sonuna şahıs eki getiririz. Mesela öğrenci kelimesi üzerinden görelim bunu en basit haliyle. Siz öğrencisiniz. Gakse, öğrenci demek. Gakse. Ben de sensei oluyorum bu durumda. Gakse. Şimdi ben öğrenciyim derken bakın hiç ben, sen, o, biz demeden şahıs eki getirerek kimin öğrenci olduğunu söyleyeceğim. Öğrenciyim. Kim öğrenci? Ben öğrenciyim. Öğrencidir. Kim öğrenci? O öğrenci. Bakın o öğrencidir dememe gerek bile yok. Öğrenciyim, öğrencisin, o öğrencidir, öğrenciyiz, öğrencisiniz, öğrenciler. Bu en sonlardaki yim, sin, dir takıları var ya. Bunlar İngilizce'de am is are oluyor biliyorsunuz. I am, benim, you are, sensin, he is, odur gibi. İngilizce'deki de bize daha çok benziyor. <laughs> Onlar da değişik değişik kullanıyorlar. Bizde kelimeye göre değişiyor. Bir de kelimenin son harfine göre değişiyor. Bizde daha da zor oluyor. Japonca'da çok basit bir tane kelime kullanıyorlar. Hepsi için geçerli bu. Mesela des. Bu yapı des arkadaşlar. Öğrenci için ne dedim? Gakse. Gakse des. Öğrenci. Öğrencidir. Öğrenciyim. Öğrencisin. Öğrenciyiz. Öğrencisiniz. Hepsini karşılıyor. İyi de kardeşim gakse desi ben gördüğüm zaman kimden bahsettiğini nasıl anlayacağım? Kimin öğrenci olduğu belli değil o zaman. Herkes öğrenci. Benim için de gakse des, senin için de gakse des. İyi de ben arkadaş grubuma baktım. Hepsi doktor. Bir tanesi öğrenci. Ben bunu nasıl söyleyeceğim? Özneyi belirteceksiniz. Şu arkadaşım öğrencidir. Ahmet öğrencidir. Mehmet öğrencidir. Ya da ben öğrenciyim derken işte gakse des yerine watashi, ben kelimesini kullanarak dersiniz. Buna sonraki derslerde değineceğim. Şu an sadece des kısmını anlayın yeterli. Öğrencidir, öğrenciyiz, öğrencisiniz. Ne derseniz deyin. Hepsinde des geliyor arkadaşlar. Bununla ilgili yapı şu şekilde. Aşağıda gösterelim hemen. A, des. A yerine bir isim gelecek. İsimden sonra des getireceksiniz. Başka bir şey yapmayacaksınız. Sakka, futbol. Sakka, sakka des. Futboldur. Kohi des. Kahvedir. Geçen derste katakana'dan bahsetmiştim. İşte burada gördüğünüz bu sakka kelimesinin sonunda bir çizgi var ya, koymuşuz. Gene kohi'de de iki tane çizgi var. O çizgi katakana'daki çizgiden önceki hecenin sesli harfini uzatacaksınız demek. Mesela sakka'nın sonunda K var. Onun A'sını uzatacaksınız. K hecesindeki A'yı uzatacaksınız. Yani ikileyeceksiniz. Sakka uzatarak söyledim. Gene kahve kelimesinde kohi diye uzatacaksınız arkadaşlar. Tabi böyle kohi demenize gerek yok. Kohi bu kadar.
Kohi des kahvedir. Hon des kitaptır. Kuruma des arabadır. Toruko des Türkiye'dir. Japonca'da kelimeler arasında boşluk var mı sorusu geliyor. Ondan bahsedelim. Japonca'da arkadaşlar kelimeler arasında boşluk koymuyoruz. Eğer tüm cümleyi hiragana ile yazacaksanız veya sadece katakana'dan oluşan kelimeler falan varsa bu durumda okunmanın kolay olması için araya boşluklar koyarız. Ama normal şartlarda Japonca'da boşluk yok. Bazen böyle bir yuvarlak bir işaret görüyorum. İçi boş. Bu ne diyebilirsin. O da nokta arkadaşlar. Japonca'da nokta böyle bir yuvarlak çiziyorlar. İçi boş oluyor. Cümlenin sonunda o nokta oluyor arkadaşlar. Des'i anladık. Des bir yardımcı fiildir. Oluş bildiren fiildir. Bunu aklınıza olmak olarak tutmayın. Des kelimesi desu diye yazılıyor ama des diye okunuyor arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Ben bazen duyuyorum desu diyorlar. Diyebilirler. Watashi wa gakusei desu şeklinde. Yaşlılar genelde yavaşça konuşurken desu diyorlar ya da vurgu yapacakları zaman. Ben de bazen öyle yapıyorum desu. Kawaii desu ne? <laughs> Des kibar bu sözcüktür arkadaşlar. Cümleye nezaket katar. Oluş bildiren bir eylemdir dedik. Yardımcı fiildir zaten. Grubu yoktur. Normalde Japonca'da fiillerin grupları vardır. Des bir yardımcı fiildir. Des'le ilgili başka bahsedebileceğim bir şey var mı? Dedim ki size olmak olarak tutmayın. Oluş bildirir dedim ya. Bazı arkadaşlarımız şöyle çeviriyorlar. Yanlış yapıyorlar. Onu da dile getireyim. Soru geldiği için söylüyorum. Hocam diyor işte watashi wa gakusei desu ben öğrenci olmak mı? Değil. Watashi wa gakusei desu. Oradaki des oluş bildiriyor. Yani benim öğrenci olduğumu bildiriyor. Gakusei desu. Gakusei desu. Öğrenci oluyorum. Yani benim o anki halimi belirtiyor sadece. Mesela des kara olduğundan dolayı. Watashi wa gakusei desu kara. Ben öğrenci olduğumdan dolayı gibi de kullanıyoruz. Bunlara daha sonraki derslerde değineceğim zaten. Şu an bilmeniz gereken tek şey bir isimden sonra des getirerek dır dır takısını getirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Peki bu yapının soru hali nasıl olacak? Cümle ne cümlesi olursa olsun, isim, sıfat, fiil, zarf ne olursa olsun, olumlu, olumsuz hiç önemi yok. Bir cümleyi soru cümlesi yapacaksanız k getireceksiniz. Gakusei des, gakusei desu ka. Cümlenin sonuna k getirmeniz yeterli arkadaşlar. Peki deska diye sordu adam. Geldi size dedi ki gakusei desu ka. Yani hiç sizle ilgili konuşacağı için gelip de size sen ya da Ahmet sen öğrenci misin demez. Yani direkt seninle ilgili konuşur. Doğal olarak deska diye sordu size. Gakusei desu ka? Evet demek istiyorum. Ne diyeceğim? Hay. Hay arkadaşlar Japonca'da evet demek. Hay so des. Bakın so des. So öyle demek. Hay so des. Oradaki des işte yim takısı. Hay so des. Evet öyleyim.
İşte o です oradaki öyle oluyor. Hai, so des. Evet öyledir. Hai, so des. Evet öyleyim. Yani ben Ahmet'le ilgili konuşsam Ahmet öğrenci mi? Hay hay so des. Evet öyle. Yani Ahmet'in öyle olduğunu söylüyorum. Bana sorarsan kendim için so des dersem evet öyleyim anlamına gelecek so des. Peki öyle değilsem, yani öğrenci değilsem iyiye, zaten ekranda görüyorsunuz. İyiye, hayır değilim. Farklı anlamında bir kelime kullanıyorlar bunlar. Chigaimasu diyorlar arkadaşlar. Chigao, chigaimasu. Farklı demek, katılmıyorum anlamında da kullanılıyor. Yani öyle değil anlamında. İyi chigaimasu. Hayır öyle değilim. Hayır farklıyım. Böyle kullanabiliyorlar. Günlük deyişimiz var. Bugünkü günlük deyişimiz arigato. Teşekkürler demek biliyorsunuz. Arigato. Arigato'yu biz kibar halde arigato gozaimasu olarak kullanabiliyoruz. Bunun dışında sadece domo. Bunu da duyarsınız animelerde, dikkat edin. Domo. Bu da gene teşekkür etmek için kullanılıyor arkadaşlar. Arigato, arigato gozaimasu. Domo arigato gozaimasu. Çok çok teşekkür ederim gibi. Ödev veriyorum size. Bu derste gördüğünüz 5 kelime var. İsim. Geçen derste de 5 isim vermiştim. Toplam 10 kelimemiz var. Tekrar edelim en baştan. Nihon. Hatta bunları ben desle söyleyeyim. Nihon des Japonya'dır. Nihonjin des Japondur. Nihongo des Japoncadır. Başka ne vardı geçen ders? Watashi des benim. Bendir demiyoruz değil mi? Benim. Watashi des. Mizu des sudur. 5 tane geçen ders. Bu derste de sakka des, kohi des, hon des, kuruma des, toruko des. Toplam 10 kelime öğrendik. Siz de çevrenizde 10 tane nesne seçin. Hemen şimdi bakın çevrenizde defter, kalem, masa ne varsa artık. Onları seçin ve onları des ile yazın. Bir de deska ile yazın arkadaşlar. Zaten des yazdım, zaten kolay demeyin, yazın. Niye yazın? Kulağınız alışır. Yazarken okursunuz bir yandan. Diliniz alışır. Bir yandan da kelimeyi pratik etmiş olursunuz. Kelime öğrenirsiniz. Yazmadan sadece böyle video izleyerek, film izler gibi izleyerek olmaz. Sohbet konumuz Japonca öğrenmeye karar verdiğinizde ne dediler arkadaşlar? Çevrenizdekiler ne dediler? Arkadaşlar dedi ya dedi boş boş işlerle uğraşıyorum falan. Ne yapacaksın? Japonya'ya mı gideceksin? Japonca öğrenip de ne yapacağım? Şeklinde biraz alay alan, dalga geçen insanlardı. Şu an hiçbiriyle görüşmüyorum. <laughs> Görüşmüyorum. Yani insanlar sizi böyle geriye çeken, belli bir vizyonu kısıtlayan, ne bileyim negatiflikten beslenen, böyle moral bozucu insanları sırtınıza taşımanıza gerek yok. Ya yanımda ol, ya destek çık, ya da mantıklı bir eleştiri yapacaksan. Böyle her şey negatif negatif gelme yani.
Doğal olarak ben bu tür insanlarla görüşmüyorum. Kambur olarak sırtımda taşımanın manası yok. Siz de yapmayın. Ya en yakın arkadaşım falan demeyin. Çıkarın gitsin. Hiç uğraşmayın. Ne kendine faydası var onların ne size faydası var. Yani negatiflikten beslenen, sizin moralinizi bozacak hareketler yapan insanlar bunlar. Gerek yok. Bir yere varamazsınız bunlarla. Onlar da bir yere varamaz. Ve çevrenizde siz bir şey yapmak istediğinizde dalga geçen, küçümseyen insanlar varsa onlarla bu konuları konuşmayın. Ya yok diye, yani ben seninle konuşmayayım en iyisi de. Ya da bir daha onlarla bu konuyu açmayın. Kendi halinizde kendiniz devam edin. Konuyu açarsanız <laughs> iyice dalga geçmeye başlıyorlar. Japonya'ya gittim geldim falan. Kimse beklemiyordu tabii o kadar hani hobi olarak meraktan başladığım bir şey. Kalk git sen Japonya'da yaşa gel. Şimdi git Kore'de 7 aydır Kore'de yaşıyorum. Yani bir hayalden başladık işte nereye kadar geldik. Neyse. Sohbet konumuz buydu. Sizin çevrenizde neler olduğunu da merak ediyoruz arkadaşlar. Videonun altına siz de sorun, pardon sorun diyorum, siz de yazın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Videodaki tüm kelimeleri ezberlemeyi unutmayın.